Merhaba soL Bakış izleyenleri. Şimdi Hisarönü'deyiz. Hisarönü Marmaris'e bağlı. Daha önce programda da tanık olduğunuz üzere, tanık olacağınız üzere daha doğrusu hem Milas, hem Köyceğiz, hem de Muğla'nın diğer yangın bölgelerine uğradık ve oradaki tabloyu anlatmaya, aktarmaya çalıştık. Burası Hisarönü'nde, Marmaris'e bağlı Hisarönü köyü. Burada yanan bir köylünün alanı, hayvan alanındayız. Kentin tamamındaki tabloyu aktarmaya çalışacağız ama işin özünü çok kısaca aktarabiliriz. Burada gönüllülerin dayanışmasının merkezde olduğu bir yangın macera, yangın faciasıyla karşı karşıyayız. Merkezinde dayanışma var. Ee, diğer başı tarafında da tablonun dayanışmanın olmadığı, devletin olmadığı bir tablo var. Tepkiler bunun, bunun merkezinde olduğu şekilde. Solda zaten haberlerle olabildiğince aktarmaya çalıştığımız tablonun bir kısmı yetkililerin olmadığı, yardımların yetersiz olduğu, müdahalenin yetersiz olduğu tepkileri. Bu tepkileri aktarmaya çalıştığımız bir programdayız. İyi seyirler.
Ona göre şey. Arkadaşlar.
Bir kişilik daha yer var. Bir iki kişilik daha yer var.
Arabaya binelim. Top gözü. Abi onlar beş altı kişi.
Yangının ilk günden beri e, çevrede gelen yardım için e, çalışmaya gelen arazöz, yangın söndürmeciler, e, vatandaşların gayretiyle yani sekiz gün sonrasında yangını söndürdük. E, tabii çevreden yine yiyecek, yiyecek yardımları yapıldı vatandaşın duyarlılığından. E, tahliye üç evimiz yandı burada. Bir Hisarönü Bungalov diye bir yer vardı işletme. Turizm amaçlı. sekiz dokuz ayrı ayrı bloklarda şey ikişer üçer yataklı. E, Allah'tan ki işletme sahibi boşaltmıştı yani yangından önce. Bir can kaybımız yok. Şurada oturan eczanenin karşısında kiracıydı, ev sahibi ölüyor, affedersin.
Hı hı.
E, onlar da kendilerini kurtardı ama ev yandı. E, valilikten veya kaymakamlıktan gelen ekipler tespit ettiler. Yanan bir konteyner yandı şurada. E, kendilerinde yine bir zarar yok. Üç evimiz büyük hasar gören bunlar var. Buradan vatandaş hani uzağa gitmek istemedi. Sahildeki geniş alana taşındılar. E, bir geceyi orada geçirdiler. Tekrar herkes hani evine döndü yani. İşte sosyal güvenlik, kaymakamlık yine, valilikten gelen ekipler, e, bir ekip de vardı, ismini hatırlayamıyorum. Dört ekip bu araştırmayı yapıyor daha hala yani.
Ormanlık alanlarda nasıl bir hasar meydana geldi? Yani görünüyor burada yanan alanlar. Ona dair neler söylersiniz? Ne kadar büyüklükte bir alan yandı burada?
E, vallahi şimdi metrekaresini söylüyorum ama çok büyük bir yandı.
Hı hı.
Hektarını bilemiyorum yani.
Yani iş yerimiz yandı, işte ekmek teknemizdi. Açık alandaki bitkilerim yandı. Sebzecilikle uğraşıyorum. Hayvancılık yapıyordum. Hayvanlarımın yemleri gitti. Yumurta tavuklarım vardı. Onlar öldü. Keçilerim öldü. İneklerim sağlam. üç beş günlük devletten gelen yardımla bir hafta on gün gider muhtemelen. Ondan sonra tekrar yine bir çare aramaya başlayacağız. Diri diri cehennemi gördük yani. Ayaktayken cehennemi gördük alev topunun arasında. Ki çok kısa süre, yani yirmi saniyede. yirmi saniyede dünyayı sardı, orayı, o vadiyi komple sardı benim. Müdahale kimse yaklaşamıyor ki. Ateş beş yüz derece mi, bin derece mi? Kimse yaklaşmıyor. Yani ya, yaklaşayım dese insanlar bu arkam patlıyor, oraya patlıyor, onu oraya sorun dersen oraya. Eşim yanıyormuş. Eşimi yan komşum traktörle zorla sürmüş götürmüş deniz kenarına. İneklerin iplerini kesmiş eşim. Artık sözüm bittiği yer.
Çıkardığımız kaplumbağalar.
Yangın bölgesinden mi?
Ah! Yangın bölgesinden Hisarönü e, dere yatağında bayağı saklanmışlar.
Allah.
Dünden beri topluyoruz. E, şey, yani yirmiyi geçmiştir herhalde ama bir o kadar da ölü var tabii.
Ha.
Hepsi dere yatağında. Yani kaplumbağa aramak isteyen olursa şeyde bulabilir. Özellikle böyle dere yataklarında, oyuklarda, bir takım kovuklara sıkışmışlar.
Hmm.
E, çok debelenildiği için böyle ters tutuyorum. Bazılarının kabukları kırılmış, bazıları...
Siz böyle çok fazla mı buldunuz?
Evet. Şimdi biraz mola vereceğim. Yeni arkadaşlar geldi.
Anladım.
Ee, bunu Haytap'a teslim ediyoruz.
Tamam.
Sonrasında da şey, onlar kontrolünü yapıp gene doğaya bırakacaklar.
Teşekkürler.
E, Haytap olarak Türkiye'nin her yerinde varız ve geliyoruz. Gel, ben de Tatvan Bitlis'ten gelmişim buraya yardıma. E, ilk geldiğimizde e, burada bayağı sıkıntılar vardı. Yangının ikinci günü ancak ulaşabildik. Hem uçaklarda bilet bulamadık. Kendi özel araçlarımızla geldik. E, burada işte e, Manavgat'tan bir farklı bir hem Muğla Büyükşehir'in koordinasyonuyla Akut'un işte vermiş olduğu noktalarla e, Manavgat'tan daha farklı burada çalıştık. Krizi yönetebildik en azından. E, o lokasyonlarla e, yani daha yangın köye inmeden köyleri boşaltmaya çalıştık.
E, hayvanlar burada çok yanan hayvan olmadı. Tabii sürüngenler, o işte ormanda yaşayan ayağı kırık mesela ayıdır, tilkidir, onlara çok yapılacak bir şey yok. Onları da biz göremedik işin doğrusu. E, şu an bir Sahra Hastanesi, yani e, ilk yardım e, yeri yaptık burada Haytap olarak. E, o bölgeden e, topladığım işte yaralı hayvanlar, e, yaban hayvanı, e, sahipli sahipsiz fark etmez. İlk müdahalesini biz burada yaptık. Muğla Hekim, e, e, Veteriner Hekimler Odası'nın bize vermiş olduğu kliniklerin e, listesiyle onları acil durumu olanlar, çok durumu kritik olanları da kliniklere gönderdik. E, sahipleri olmayan veya işte o anda bulunamayan, yangında kurtulan hayvanları da eğer biz Haytap olarak teslim aldıysak ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin de koordinasyonuyla onların da refakat ettiği veya Marmaris Belediyesi'nin de refakat ettiği arkadaşlarla biz onları barınaklara gönderdik. Sonra sahipleri geri aldı.
Marmaris'te yaklaşık dokuz gündür süren yangında e, Armutalan Çolakoğlu villaların altında kurduğumuz gönüllülerle Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından bile inanılmaz yardımlar yapıldı ve bu yardımları biz sahadaki tüm çalışan arkadaşlarımıza, emek veren arkadaşlarımız hepsine ulaştırmak için e, olağanüstü çabalar gösterdik. Çok şükür Marmaris'te şu anda yüzde doksan beş hatta yüzde doksan sekiz oranında yangını tamamen e, bitirildiği haberini aldık. Ama tabii ki işimiz daha bitmedi ve bundan sonraki dönemde de daha çalışmaya devam edeceğiz gönüllüler olarak ve e, şu anda diğer yerlerde sıkıntılarımız var. Köyceğiz'de var, Ören'de var, Muğla'da da var ve e, oralara da aynı şekilde desteklerimizi vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah bir an önce bu yangınla alakalı e, sıkıntılarımızı aşacağız. Gördüğünüz gibi bütün arkadaşlarımız gönüllü, herkes işini bırakan, işini kapatıp gelen, işinden izin alan arkadaşlarımız, şehir dışından gelen arkadaşlarımız var. Arkada park bölümünde inanın parklarda yatarak, gecesini gündüzüne katılarak birçok kişi emek verdi. E, elimizden geleni yaptık. Umarım tekrar böyle büyük facialar yaşamayız. Umarım böyle sıkıntılar yaşamayız arkadaşlar. Ee, hep hepinizi buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Ee, teşekkür ederiz arkadaşlar.